Arkadaşlar merhaba. 2 Eylül 2023 şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Oyak Yatırım'ın dün yayınlamış olduğu günlük bültende şirketlere ait güzel bilgiler var. Bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. Alarko Holding ile ilgili Alarko Holding %100 bağlı ortaklığı Alarko Tarım Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi ana faaliyet konusu kurutulmuş, dilimlenmiş ve toz haline getirilmiş sebze ve meyve üretimi olan Ereğli Agrosan Doğal Ürünler ve Türevleri Tarım Üretim ve Ticaret Anonim Şirketi'nin tamamını 36.4 milyon TL karşılığında satın aldı. Satın alma bedelinin şirketin kamuya açıklanan son yıllık finansal tablolarına göre cirosuna oranı %0.51'miş. Aselsan'la ilgili haber şöyle. Aselsan Savunma Sanayi Başkanlığı ile elektronik harp sistemleri için 25 milyon ABD doları ve 465 milyon TL değerinde bir sözleşme imzaladığını açıkladı. Aselsan'ın 2023 birinci yarı yıldaki 8.4 milyar ABD doları olan birikmiş iş hacmi ve 42.4 milyon ABD dolar tutarındaki yeni sözleşmeleri göz önünde bulundurulduğunda bu rakam nötrdür diye belirtilmiş. BRISA ile ilgili de güzel bir haber var. BRISA 2018 yılında 300 milyon dolar yatırım ile kurduğu Aksaray fabrikası için 34 milyon dolarlık ilave yatırım planlıyor. Bu yatırım sayesinde 2026 yılında yılda 4.6 milyon lastik üretim kapasitesine ulaşmayı hedefliyor. BRISA Aksaray fabrikasında ilk faz için planladığı kapasiteye 2024 yılında erişecek ve ilave yatırım ile kapasitesini %7 oranında artırarak 2026 yılında yıllık 4.6 milyon lastik kapasitesine ulaşacakmış. Bu haberi BRISA için hafif pozitif olarak değerlendirmişler. Şimdi BRISA ile ilgili sizlerle paylaştığım haberlere şöyle bir bakalım. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Geçen yıl sizlerle paylaştığım bir portföy vardı. Bu portföyde şu an itibariyle 7 katın üzerinde bir yılda bir kazancımız var. Yeni portföyü de kanala yükledim. İsterseniz izleyebilirsiniz. Cuma günü kapanışta 6 tane hissemiz tavan oldu arkadaşlar. Bakın BRISA ile ilgili sizlerle 21 Şubat 2022'de BRISA büyümeye devam ediyor. Hatta bu videoyu iki kişi de beğenmemişti. 21 Şubat 2022'de BRISA kaç TL'deydi? Bir bakalım arkadaşlar. Hissenin en son fiyatı 74.80. 21 Şubat 2022'ye bakacağız. Hissenin fiyatı şurada 28 TL. Zaten o paylaşımdan sonra o fiyatların altına daha da düşmedi. En son Mart ayında O fiyatların artık üstüne çıktı. Ondan sonra hisse yükselişini sürdürdü. Bugün 75 TL, yani 3 kata yakın şu anda bir yükseliş var Brisa'da. Hatta Brisa'da yükseliş mi başlıyor videosunda 13 Nisan 2022'de sizlerle paylaşmıştım. 13 Nisan 2022'ye de bir bakalım. Ondan sonra BRISA ne olmuş arkadaşlar? Bakın şurada 13 Nisan 2022 30 TL BRISA. Bakın geçmişte benim o 13 Nisan'daki paylaşımıma kadar şöyle baktığınızda 114 gündür doğru dürüst yükselmeyen bir hisse vardı. Benim o paylaşımdan sonra hissede 260 günde hissede iki katlık, yani %101 oranında bir yükselme olmuştu. BRISA ile ilgili şu haber bence çok çok olumlu bir haber arkadaşlar. Güzel bir yatırım haberi. Umarım bundan sonraki süreç şirket için daha da iyi olur. Medical Park ile ilgili haber şöyle. Medical Park dün geri alım kapsamında ortalama 124.6 TL fiyat ile 18.000 lot hisse alımı gerçekleştirdi. İşlemin ardından geri alım programı kapsamında edinilen paylar toplamda yaklaşık 14 milyon olup günümüz itibariyle ödenmiş sermayenin yaklaşık %6.73'lük kısmı geri alınmıştır. Medical Park'ı da 15 Haziran 2023 tarihinde 70 TL'de sizlerle paylaşmıştım. M-Park. Şu anda hisse 127 TL oldu arkadaşlar. 15 Haziran'a bir bakalım ne kadar gitmiş bizim paylaşımımızdan sonra hisse. Yani son 78 günde hissede %81'lik bir yükselme var. Ve şu anda da hala görünüm olumlu devam ediyor arkadaşlar. Yani bu videoların tamamı kanalda yüklü. Geçmişte neler demiştik? Hisseler ne fiyatlardaydı? Nerelere geldi? Bunların hepsini kanaldan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela yükselen hisselerde yine Borusan 27 TL'de geçen sene sizlerle paylaşmıştık. Hisse 836 TL oldu. 836 bölü 27 dediğimizde arkadaşlar 30.9 kat, yani yaklaşık 31 katlık bir yükselme var Borusan'da. Yani geçen yıldan itibaren bu kadar yükseldi arkadaşlar ve geçen yıl sizlerle Borusan'la ilgili paylaştığım videoda 2023 yılının Borusan için çok iyi olacağını söylemiştim. Video zaten dediğim gibi kanalda yüklü. İsterseniz izleyebilirsiniz. Ülker'le ilgili haberler şöyle. MKK açıklamasına göre 31 Ağustos'ta Yıldız Holding'in Ülker Bisküvi'deki payı %1.82'den %6.7'ye yükselmiştir. Raporun sonundaki şu yasal uyarıyı da sizlere aktarayım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Sizlere özel paylaştığım hisse analiz videolarını izlemek için de katıl tarafından kanala üye olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu videolarda anlattıklarım da yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.